Yeni proje açma. Bunun için sol altta menüden Maps yeni harita diyoruz. Projeksiyonun üzerine tıklayarak hangi koordinat sisteminde çalışacaksak o koordinat sistemine göre seçerek OK diyoruz. Burada gördüğünüz gibi üç derecelik ve altı derecelik E D elli, I T R F koordinat sistemlerimiz vardır. Eğer coğrafi koordinat sisteminde çalışacaksak yukarıdan dünya coğrafi seçerek W G S seksen dört datumunda da çalışabiliriz. Biz örnek olarak I T R F otuz üç dilimden haritamızı açalım. Tanımlayıp OK dediğimizde yeni bir proje tanımlamış olduğumuz harita sisteminde açılmış olur. Burada oluşturduğumuz haritayı kaydetmek için dosya, Maps, haritayı kaydet diyoruz. Kaydedeceği yerin neresi olduğunu bilmediğimiz için yukarıdan kendimiz bir yer tanımlıyoruz. Bunun için de sağda görmüş olduğunuz üç noktalı yerden tıklayarak hafıza kartımızın içerisinde buradan bir yeni klasör oluşturup örneğin ismimiz bütün çalışma dosyalarımız bu klasörün içerisinde olsun. Bunun içerisine bir klasör daha oluşturalım. Bunun adına da örnek diyelim. OK dediğimizde şurada yolda da göreceğiniz gibi hafıza kartımızın içerisinde çalışmalar klasöründe örnek klasörünün içerisinde yapmış olduğumuz çalışmamızı kaydediyoruz. İsim olarak da örnek yazalım. OK dediğimizde artık bu haritamız bu klasörde kayıtlı hale gelecektir.